Selam herkese, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün böyle vlogumu biraz geç başlatmak istedim. Aslında çekmeyecektim bugün, sonradan çekmeye karar verdim. Çünkü düğüne gideceğiz. Hazırlanıyoruz. Şu anda hazırlık aşamasındayız. Saat 4.30. Saçlarımı böyle yaptım. Şunları taktım. Çıkaracağım. Makyaj yapmak için takmıştım bunları. Arjin de oradan bana bakıyor. Beni dinliyor.
Anneler günü.
<laughs> Evet, onu da söyleyeceğim tabii ki de.
Ve göstermedim bile aldığım şeyleri.
Evet, onları unuttuk çünkü çekmeyecektim bugün aslında. Bugün aynı zamanda da Anneler Günü. Bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Ben de.
Arjin de kutluyor. Arjin çok güzel sürpriz yapmıştı bana. Çok böyle tatlı bir pasta almış. Büyük bir buket çiçek yaptırmış. Çiçeği birazdan zaten göstereceğim size.
Ve çiçek ben ve Arda hediye de.
Yani işte Arjin ve Arda birlikte aslında, evet. Yanlışlık oldu, pardon canım. Ve hediye almışlar. <laughs> Şimdi birazdan aşağı inince size çiçeğimi gösteririm. Pastayı kestik artık, pastayı herhalde göstermem ama Arjin sen resim çekmiştin.
Ya Instagram ilk önce görecek YouTube'dan. Ondan abone olsunlar sana.
Aynen. Eğer Instagram'dan beni takip etmiyorsanız çok şey kaçırıyorsunuz demektir. Çünkü oradaki herkes YouTube'dan önce her şeyi görüyor. Günlük böyle anında görebiliyorsunuz. O yüzden beni hemen şuraya koyacağım Instagram adresimi. Oradan takip edin. Çünkü günlük paylaşımlar yapıyorum. Eğer bir şey kaçırmak istemiyorsanız sizi oraya bekliyorum. Ayrıca pastanın resmini bulabilirsem de şuraya bir yere ekleyebilirsem eklemeye çalışacağım. Şimdi şöyle makyajımı yaptım ama rujumu süreceğim. Şu an sadece öyle bir parlatıcı sürdüm. Size bir şey göstermek istiyorum aslında. Öncelikle şimdi şunlardan bir tanesini takacağım. Ama hangisini takacağıma karar veremiyorum bir türlü. Herhalde şunu takarım. Bunları takacağım. Ve elbise aldım kendime. Şimdi giydiğim zaman görürsünüz. Size bir tüyo vereceğim arkadaşlar. Şimdi mesela elbiseleri alıyoruz ya, şu askılar. Çünkü bunun bir kolu yok. Yani kolsuz bir elbise bir tarafı. O yüzden diyelim asacağımız zaman askıya şuradan normalde asamıyoruz kol olmadığı için ve bu iplerden asıyoruz. Ama düğünlerde de biliyorsunuz hep sıkıntı oluyor. Bir şekilde içine de soksak oynarken falan çıkma riski olabiliyor bu askılar. Bir taraftan da kesmek istemiyorum çünkü astığım zaman bu sefer sorun olacak derken bir çözüm aklıma geldi. Bunu daha önce annem yapmıştı. Çok yıllar önce aklıma geldi.
Bakın siz de böyle yapın. Kesinlikle kesmeyin. Şöyle askıyı içeriye aldım. Ve şu astar kısmına elbiseye zarar vermeden tabii. Şöyle minik 2-3 tek ilmek attım şuraya. Buraya bunu sabitledim. Yani istediğim kadar oynarım. Bu asla buradan çıkmaz. Ve sonra çok değil, dediğim gibi 2 ya da 3 düğünden sonra da bunu tekrar buradan şeylerini koparırım, iplerini. Askı aynı bu şekilde olur ve rahatlıkla askıya asarım. Bu da size böyle bir ek bilgi olsun. Tiyo vermiş olayım. Şimdi artık ben şu tırnaklarımı takacağım. Tam tırnakları takmaya başladım. Şöyle daha 2 tane taktım. Aklıma geldi bir takılarımı takayım. Sonra zor oluyor çünkü tırnak takınca. Şöyle bir kolyem var. Takım bu Swarovski'den almıştı Güven. Küpesiyle birlikte şunları takacağım işte. Şimdi Güven'i bekliyoruz. Yetişirse bizimle birlikte gelecek. Biraz daha bekleyeceğiz. Eğer yetişemezse de artık o bizden sonra gelecek. Biz çocuklarla gideceğiz. Çanta olarak da şu çantamı alacağım. Şöyle küçük siyah. Şu şekilde. Bunu alıyorum. Bu arada bakın tırnaklarımı da taktım. Göstermedim galiba. Şöyle oldu. Böyle. En azından istediğim anda çıkarabileceğim yani. O yüzden şimdi şuraya bir tane şey koydum. Böyle Kleenex. Selpak mendil yani. Bir tane ayna. Rujumu koyarım. Telefonum o kadar.
Tengo contadas las horas, sos mi vida y sos toda mi aurora.
Çok kara mı görünüyor bu?
Lo que quiero es amor, nada de compasión, no, no, no lo sé si tú sabes que te quiero pero no lo ves, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar, pero la inmadurez me la jugó. Baby, eso no lo quería, no, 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 yeah, yeah. Hola, quiero que tú sepas que te quise amar. Solo una oportunidad, luego me voy. Sería chimba demostrarte quién yo soy, bebé. No superaba lo que te hice a ti. Pasará, me dijo la tristeza. Si hubiera replay cambiaría por ti, porque te amo, baby. Es que el corazón no entiende por qué hace tanto dolor. Fueron errores que te marcan y cantarán a grito la canción. Qué pena.
Ardacığım da hazırlanmış. O tarafa da git. O tarafa git. O tarafa git.
Böyle çok yakışıklı <laughs> olan Arda kaçtı. Çekemedik. Onu sonra gizlice çekerim. Şimdi kendimi göstereceğim. Artık hazırım. Güveni bekliyoruz. Bakalım. Şuraya koyayım. Evet, ben hazırım şimdi. Şöyle size göstereyim artık. Birazdan çıkacağız. Umarım böyle kıyafetimi beğenmişsinizdir. Uzaktan ne kadar görünüyor bilmiyorum ama kimse bana çekim yapmadığı için kendi kendime koltuğun üstüne koydum. Oradan çekiyorum. Böyle tatlış bir lacivert elbise. Şu şekilde saçlarım, takılarımı göstermedim. Şöyle takılarımı da yakından göstereyim. Söylediğim gibi Güven almıştı bir zaman bunu bana Swarovski'den. Küpeleri de şu şekilde. Ay. Şöyle. Evet, eğer benim bugünkü böyle kıyafetimi beğendiyseniz videoma lütfen bir beğeni atın artık. Şimdi Güven aradı, geliyormuş. Süper. Ailece gideceğiz. Tek araba gideceğiz inşallah. Şimdi Arjun Hanım geliyor. Evet, Arjun Hanım'ı karşılıyoruz. Şak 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 şak. Hoş geldiniz.
Hi guys.
<laughs> Hello.
Hello.
Bakayım. Oo, çok tatlı olmuşsun canım benim.
Teşekkürler.
Çok şıksın. Bu arada çiçeğimi de göstermedim size, bakın. Çocuklarım aldı bunu bana. Böyle çok güzel. Şimdi bunu suya koyacağım. Annelerini yine her zamanki gibi unutmamışlar.
Çok güzelsin anne.
Bilmiyorum, eğer beğendiyseniz like.
Anne çok şıksın.
Bugün videoma geç başladığım için arkadaşlar bilmiyorum ne kadar ne çekebilirim. Çünkü düğün salonunda çok fazla fırsat olmuyor çekim yapmaya. Yine de tabii ki de görüntüler almaya çalışacağım. Video kısa olmasın diye bu videoma muhtemelen yarın devam edeceğim arkadaşlar. Arjun de şu çantayı alıyor. Bunu galiba ben Noel'de onu almıştım. Şöyle. Ay tırnaklarım ne güzel oldu. Ay şu yüzüğe bakın. Bir dakika bir odaklasın. Böyle bir yılan yüzüğü. Bunu yeni aldım. Çok severek aldım yani. Ay ellerim çok kurumuş. Biraz krem süreyim hemen. Aa, bu arada işte bahsettiğim pasta bu arkadaşlar. Tabii biz önceden çekim yapmayı unuttuk ama olsun. Üstünde böyle çok güzel makaronlar vardı.
What the fuck?
Şöyle kızım ve oğlum benim için almışlar. Şimdi biraz yiyorlar, acıktılar. Oo, atansiyon Arda. Seni bir görmedik canım. Bir seni görseydik Güven. İkimiz bugün takım olduk, farkında mısın Güven?
Biz daha yeni geldik düğünden. Bayağı geç oldu saat. Artık yatma vakti. Güzel bir düğün geçirdik. Oynadık, eğlendik. Yarın sabah görüşmek üzere arkadaşlar. Ertesi sabahtan herkese günaydın. Bugün böyle oranj bir tişört giydim. Ben de artık yaza hazırım. Çok seviyorum ya. Bu aralar gerçekten çok böyle popüler oldu bu portakal rengi, oranj tişörtler, gömlekler falan. Benim neyim eksik? Ben de kendime bir tane aldım. <laughs> Şimdi hazırlandım. Saçlar akşamdan kalma. Çünkü saçlarımı yıkamadım gelince. Bozulmuyor kolay kolay saçlarım böyle lüle yaptığım zaman. Efendim?
Bir eşanjda telefon lazım değil ki.
Değil mi?
Eşanj yapıyorsun. Ne zaman para vermiyorsun, bir şey yapmıyorsun.
Bilmiyorum, bir kere Zara'da başıma gelmişti Arjin. Şimdi nereye gideceğim? Arjin bana Anneler Günü hediyesi almıştı. Benim sevdiğim böyle bardaklar vardı. Daha önceden biliyordu zaten. Onları almış ama dikkat etmemiş. Bir tanesinin kenarı böyle rengi çıkmış. Onu şimdi size göstereceğim. Gidip onu değiştireceğim. Hatta bir tanesi de bir yerinde bir şey var. Onları değiştireceğim. Bir de 4 tane almış. Ben 8 tane olmasını daha çok istiyordum yani. Bir 4 tane daha alacağım. O yüzden oraya gideceğiz. Sen de gelecek misin, gelmeyecek misin? Ben gideceğim. Öyle. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Bakın. Şurada hatırlıyorsanız bahsetmiştim. Böyle balkonun şeyleri vardı. Şunun gibi. Şunun gibi burada da vardı. En nihayetinde Güven Bey bunu artık kaldırdı. Böyle önümüz açıldı, ferahladı resmen. Sadece şimdi bunların boyanması kaldı. Bunları boyayacak. Biz Türkiye'ye gittikten sonra yapacak burayı. Çünkü bunun böyle bir şey var. Unuttum şimdi ismini. Bu bütün boyaları söküyor. Ondan sonra boyuyor. Zaman istiyor yani. Böyle bilmiyorum, unuttum ismini. Neyse işte. Ama şöyle şuradan bakınca en azından çok güzel. Önüm açıldı. Manzaram güzel yani. Sadece şuradakini çıkarmadı. Bir de şuradakini. Buraya havlu falan asıyoruz yazın. Çünkü havuza çok giriliyor. Öyle. Bu da beni bayağı bir mutlu etti yani. Şimdi Arjin'in aldıklarını göstereyim. Bu arada bunları Stocks'tan aldı. Çok güzel. Ben çok seviyorum bu bardakları. Ne zamandır hep bakıyordum. Şöyle bakın. Bu şekilde. Şuraları altın sarısı oldu. Önce şu bardakları elimden bir bırakayım. Kırmadan.
Allah Allah Allah. Telefonum, gözlüğüm. Bugün de harika ötesi bir hava var. Yani böyle tişörtle çıkacağım o derece. Zaten bu hafta çok sıcak olacakmış. Havuzu yetiştiremedik. Aslında motorunu falan taktı Güven. Ama bir yerde bir sıkıntı oldu. Yani su kaçırıyor motora takılan bir şeyde, boruda. O yüzden birilerinin gelmesi lazım. Yoksa hazır olacaktı. Bu hafta belki girebilecektik yani havuza. Ama olmadı maalesef. Çantamı unuttum. O yüzden artık bilmiyorum. Herhalde birilerini çağırması gerekecek. Burada ne var? Akşam düğünden geldik. Çantam falan şuraya atmışım. Hala orada kalmış. Bu arada bugün çöp günüydü. Hem de çöp daha gitmemiş ama şey gitmiş. Kağıt çöpleri. Aynen. Şunu alayım içeriye. Bu araba yanmış resmen. Bilmiyorum kuş sesleri size geliyor mu ama çok güzel ötüyorlar. <clears throat> Evde o kadar çok işim var ki arkadaşlar. Anlatamam size. Yani bayağı birikti. Bazen böyle her şeyi boşlarsınız ya. O yüzden alt kat, üst kat, en alt kat. Yani 3 katta şu an aşırı bir temizlik istiyor. Ve bende de hiç mi hiç o motivasyon yok. Temizlik yapacak motivasyonda hiç değilim yani. Bu da Arjin'in şeyi, okulda park ettiği için arabayı parkın işte buradan bakıyorlar yani. Üf, klimayı açayım ya, çok sıcak. Wow. İşte ne diyordum? Gerçekten hiç motivasyonum yok arkadaşlar. Keşke birisi de benim için böyle bir temizlik videosu çekse de bana da bir motivasyon gelse. Çünkü temizlik videoları gerçekten insanı bayağı bir motive ediyor açıkçası.
Bilmiyorum artık. <clears throat> Bugün Güven evde. Hava da güzel olduğu için dışarıda işte barbekü yapacağız. Steak yapacak herhalde. İşte çıktı şimdi steak almaya falan gitti. Birkaç işleri de vardı. Evdeyiz. O yüzden bugün de hiçbir şeye elimi sürmeyeceğim. Ay sabah da ses yapıyor. Hiçbir şeye elimi sürmeyeceğim. Artık yarın kesinlikle başlamam gerekiyor. Nereden nasıl başlayacağım inanın hiç bilmiyorum. Banyolar, lavabolar, yerler, tozlar. Hani çıldırmak üzereyim yani. Bu hafta da sıcak olacak ve ben temizlik yapacağım. Ne güzel.
I've been through a lot, but I'm still flirting. Is everybody back up in the building?
Geldim ben, gideceğim mağaza şurası arkadaşlar. Stokes. Acayip sıcak böyle. Belimden ter aktı o derece yani, abartmıyorum. Bardakları hallettim, değiştirdim. 2 tanesini, 4 tane de ekstra aldım. Bu arada tanesi 7 dolar, 7 dolar artı vergi işte 30 küsür dolar tuttu yani 4 tanesi. Burayı daha önce size göstermiştim galiba, böyle açık mağazaların olduğu bir yer. Yani hepsi dışarıda. Kapalı bir yer değil. O yüzden böyle bazen burada gezmek de keyifli oluyor. Neyse, Guess'e uğrayacağım çünkü artık biliyorsunuz Türkiye'ye gideceğim. Az kaldı. Bir ay kaldı bu arada. Zaman nasıl geçiyor anlamıyorum ya. Böyle su gibi geçti yani. Ufak ufak böyle hediyeler bakacağım. O yüzden aklıma geldi. Buraya gelmişken bir uğrayayım bakayım neler var. Şimdi Guess'ten çıktım. Guess'te pek bir şey bulamadım ama ne alırsanız ikinci aldığınız şey %50 indirimliydi. Yani bakmak isterseniz haberiniz olsun. Eve geldim. Bardaklarımı da hallettim. 4 tane daha aldım. Yani toplamda 8 tane oldu. Şöyle güzel bir yemek masasında hepsi takım. Çok cici olurlar. Sonra belki bunların bir de şeyleri var böyle kokteyl için olanları. Onlardan da alabilirim her an. Şimdi şunların etiketlerini çıkarayım. Elimde yıkayacağım çünkü bunlar makineye atılmıyor. Yoksa şu sarılar gidiyor. O yüzden elde yıkamak en iyisi. Ben de hemen yıkayacağım bunları şimdi. Şimdi şu bulaşık makinesini boşaltıyorum hemen. Ardından da şu sabahki bulaşıkları hemen yerleştireceğim. Çünkü öyle hemen onları bırakıp çıktım.
Karnım çok acıktı arkadaşlar. Şimdi şu pita ekmeği burada çok meşhur, bu şey olan, kahverengi olan. Daha çok ben bunu yiyorum. Şimdi bunu koyuyoruz. Şöyle. Şurada Türkiye'den getirdiğim bir tulum peyniri var. Onu da içine güzelce ne koyacağız. Burada da yeşil soğanlarımız var. Size harika bir tarif. Şimdi içine güzelce bu peyniri koyacağım. Bu peynire bayılıyorum ya. Küçükken salça ekmek çok yerdim ben. Aşırı derecede. Sonra Arjin'e hamile kaldığımda da, Arjin sana hamileyken de bir sürü salçalı ekmek yiyordum. Öyle soğan koyuyordum.
Ben de istiyorum.
Maydanoz koyuyordum.
Çok açım, hiçbir şey yemedim bugün.
Ve sonra Arjin de aynı şekilde salçalı ve şeyli ekmeği çok sevdi. O da yiyor yani. Aynı annesine benziyor. Evet, şimdi içine şu yeşil soğanlarımızı koyuyoruz. Ve böyle dürüm yapıp afiyetle yiyoruz. Ağzım sulandı. Bilmiyorum, bu şekilde sevenleriniz var mı? Lütfen yorumlara yazın. Arjin Hanım içine salça da istiyormuş. Okey, Arjin'e salçalısından yapacağım. Güzelce ne bu biber ve domates karışık salçamı sürüyorum. Aynı işlemi yapıyorum ardından. Üzerimi değiştirdim, şort giydim. Gerçekten çok sıcak yani bugün bir yaz yaşıyoruz yani resmen. Arjin havuz açık olsaydı kesin girilirdi bugün.
Anne, ben tek yarım bir tane istiyorum.
Yarım mı istiyorsun?
No, no, komple. No, no, yarım.
Arjin artık yaptım. İtiraz etmeyeceksin ve yiyeceksin. Oo, nefis. Şimdi ben yaptığım ekmeği yerken şu etiketleri de sökeyim. Saçıma da toka taktım. Çok sıcak dedim ya. Önüme geliyor. Bu tırnakları dün takmıştım. Şimdi işe yaramıyor şu anda. Bu şeyi sökemiyorum, etiketi yani resmen.
Güven geldi şimdi, steakleri getirmiş. Şöyle 4 tane steak almış. Mantar almış ve biber almış. Bir de patates almış. Püre yapacağım çünkü, patates püresi. O da şimdi havuzla uğraşıyor. Bakalım inşallah birkaç parça bir şeyler getirmiş, yapmaya çalışacak. Öyle ben de şimdi şunları hazırlayacağım. Evet, şöyle salatamı da hazırladım. Şurada da mantarlarım var. Sosladım. Bazılarının içine peynir koyacağım. Arjun öyle seviyor. Limonlarımı hazırladım salataya sıkmak için. Böyle şimdi artık Güven Bey'in barbeküyü yakmasını bekliyoruz. Zaten çekecektim, bak unutmuşum yemeği, sonradan çekiyorum ya. Neredeyse bitti yemeğimiz. Eline sağlık hayatım.
Afiyet olsun.
Vallahi güzel olmuştu yemek. Saç baş dağıldı. Yemek yedik şimdi. Sofrayı topladım. Şimdi bir tek masa kaldı. Masayı sileceğim. Şu sirkeli su muhteşem bir şey. Her zaman söylüyorum. Bence birçok kere bunu söyledim. Bunun bir de sarısı var. O da çok güzel. Şu marka. Bundan alın. Muhakkak alın. Böyle camlarınızı, cam sehpalarınızı, cam masalarınızı muhteşem siliyor. Duş kabinlerine, duş camlarını yani. Süper bir su yani. Böyle mucizevi bir su. Sirkeli. Şimdi bununla masamı sileceğim ve size göstereceğim. Aynı zamanda da şu bezler. Bu ters görünüyor galiba oradan. İlbais bezleri. Muhteşem bezler yani. Bu zaten normalde aslında sadece suyla kullanılıyor ama ben bununla kullanıyorum. Sadece suyla bile camlarınızı pırıl pırıl yapıyor. Leke falan tutmuyor. Tekrar kurulamak falan istemiyor. Direkt bununla silip camınızı bırakıyorsunuz yani. Ben çok seviyorum. Tavsiye ederim. Burada Kanada'da da satan bir arkadaş var. Eğer ilgilenirseniz yorumlara yazın. Size Instagram adresini falan da koyarım. Pakette 4 tane alıyorum ben ama şu an fiyatını unuttum. Yalan olmasın. O yüzden söylemeyeyim. 4 tane geliyor pakette. Hatta aldım, Türkiye'ye de götürdüm annemlere, kız kardeşime falan. Öyle şimdi şu masayı sileceğim ve size bu bezin ve bu suyun mucizevi yanını göstermiş olacağım.
Evet, şöyle lekeleri görüyorsunuz. Kabasını almıştım. Şimdi arjin gitti, evet.
Arjun gitti mi?
Sıktık. Şu bezle siliyoruz. Bakın şöyle nasıl hemen parlıyor. Ve dediğim gibi hiç böyle durulama, kurulama bilmem ne hiçbir şeye gerek yok. Yemekler yendi, sofralar toplandı. 2-3 posta çamaşır var resmen yıkanacak. Bir tanesini yıkadım, kuruttum, katladım. İkinciyi de attım, yıkanıyor. Kurutmaya attım, kuruyor. Onları da birazdan katlarım. Çamaşırları katladım. Şimdi üst kata getirdim. Hepsini yerleştirdim. Ve artık günü bitirdim. Videomu da kapatacağım arkadaşlar. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.